Sağlıklı bir zayıflama diyeti öncelikle size özel olmalıdır. Hepimizin hastalıklara yatkınlığı, kilosu, boyu, yaşam tarzı, kullandığı ilaçlarımız, hastalıklarımız nasıl farklıysa bize yarayacak besinler de o şekilde farklılık gösteriyor. O yüzden gazetelerde, televizyonlarda veya matbu haline getirilmiş diyetlerin size özel olmadığını, sizin için uygun olmadığını mutlaka bilin. Kişinin kendine özel bir beslenme programı ve düzeni olması lazım. Tabii ki ana bazda mutlaka birleşiyoruz. Ne diyoruz? Hepimizin günde mutlaka belli miktar sebze yemesi lazım. Belli miktar meyve tüketmemiz lazım. Protein grubunu et, tavuk, balığı mutlaka alıyor olmamız lazım. Mutlaka süt, yoğurt ve tahılları tüketiyor olmamız lazım. Bu 5 besin öğesinin hepimizi için gereksinimleri farklı farklı. O yüzden sağlıklı bir diyet size özgü olmalı, sizin hayat sisteminize ve sizin için hazırlanmış olmalı. Bir diyet sizi aç bırakıyorsa, çalışma performansınızı düşürüyorsa, daha uykuya hevesli yapıyorsa, enerjiniz düşüyorsa, kendinizi yorgun, bitkin hissediyorsanız bu diyet size uygun değildir. Mutlaka bunu bir diyetisyenle paylaşın. Ne problemlerle karşı karşıya kaldığınızı söylediğinizde diyetisyeniniz size uygun olarak diyetinizi tekrar düzenleyecektir.